Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz oyuncu, dansçı Ayşegül Kaygusuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle oyuncu olmaya nasıl karar verdiniz acaba?
Ee, şöyle oldu, aslında oyunculuk benim e, çocukluğumdan beri hevesli olduğum, hani böyle e, içinde olduğum bir e, meslekti. Yani meslek demeyelim de hobi olarak başlamıştım. E, hatta şöyle söyleyeyim, daha anaokul zamanımda bale, folklor, e, o şekilde e, sahneye çıktım. E, ama dedim ki büyüyünce eğer bu mesleği yapamazsam hobi olarak da yapacağım. Hani mutlaka ben de bulunacak, yani bu e, sektörün içinde bulunmak istiyorum diye e, çok sefer konuşmuştum.
Ne güzel. Harika. Çocukluk hayali gerçekleşti.
Evet, çocukluk, evet, çocukluk hayalimdi. E, tiyatroyla adım attım ben bu işe ilk olarak.
Hı.
E, işte ilkokulda, diğer e, ilerleyen yıllarda hep böyle okullarda tiyatro kurslarında, tiyatro kollarında hep ben vardım böyle ilk olarak. Sonra e, üniversite döneminde ben konservatuvar sınavına girdim. Dedim şansımı deneyeceğim. E, girdim ve kazandım. E, tabii Müjdat Gezen Konservatuvar bölümünü kazandım. Ama bana tabii çok güzel bir e, getirisi oldu.
Harika. Müjdat Gezen büyük usta.
Evet.
Onun akademisi de çok güzel. Peki çalışmalarınız hakkında bilgi verir misiniz? Neler yapıyorsunuz, neler yaptınız?
Aslında şöyle, e, yani devlet tiyatrolarında birkaç sezon çalıştım, oyuncu olarak çalıştım, dansçı olarak çalıştım. Sonra e, bu korona döneminde ayrıldım. Da şu anda özel tiyatrolarda e, oyunculuk yapıyorum. Aynı zamanda sinema sektöründeyim. Sinema, dizi, reklam, birçok projem var. Hatta en son Yaşamak İstiyorum diye bir sinema filminde rol aldım. Dram filmi. Güzel bir proje oldu. Bize de çok getirisi oldu. Ee, çok güzel anılar bıraktı. Ee, yakında vizyona girecek inşallah, bekliyoruz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Ee, birçok e, ödül aldı yurt dışında. on iki tane ödül var. Festival filmlerinde ödül aldı. Amerika'da, Hindistan'da, birçok Avrupa ülkelerinde ödül aldık. Ee, bundan dolayı çok mutluyum.
Ne güzel, gurur verici. Ülkemizi yurt dışında da temsil ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Benim önde gelen özelliklerim e, aslında e, yani böyle sanatı çok seviyorum. İnsanların da sanatı sevmesini istiyorum. Elimden geldiğince e, böyle yaptığım işleri tabii ki insanlara göstermek istiyorum. Ama hiçbir zaman böyle bir ün, şöhret kazanayım gibi bir özelliğim olmadı. Ee, insanların beni sevdiğini düşünüyorum.
Peki, ne güzel.
Yani güzel, bu işi yapmaktan memnunum.
Harika. Geleceğe dair vizyonunuz?
Geleceğe dair vizyonum, e, <clears throat> Ben bu işe devam etmek istiyorum. İnşallah e, daha güzel e, projelerde yer alacağıma inanıyorum.
Projelerde yer almak istiyorsunuz.
E, elimizden geldiğince tırnaklarımızla buraya geldik.
Ne güzel, harika. Bir de dansçılık kariyeriniz var, ondan da bahseder misiniz?
Evet, e, bu dansçılık aslında şöyle, bu en e, ilk başta bahsettiğim bale, bu çocuk yıllarımda yaptığım bale ile e, başladım.
Hı hı.
Sonra amatör olarak dans kurslarına gittim. Konservatuvarda dans derslerimiz vardı.
Tabii oyunculuğu da destekliyor bu.
Da- Evet, kesinlikle. Özellikle devlet tiyatrolarında müzikal oyunlarda dansla oluyor zaten, dans, müzikal.
Hı hı.
E, orada bir profesyonel bir dansçılığım oldu toplu bir şekilde.
Ne güzel. Harika.
E, şu anda amatör olarak e, devam ediyoruz müzikal oyunlarımızda. Dansı, dans da ediyoruz aynı zamanda. Zaten tiyatrocunun hem dans hem müzikal hem şarkı söyleyebilmesi gerekiyor.
Hı hı. Tabii, bir ritim duygusu olacak.
Kesinlikle.
Bunlar çok önemli, kesinlikle.
Evet, öyle işte.
Peki kimler, eee, iyi bir oyuncu olabilir? Hangi özellikler gerekir?
Kimler iyi bir oyuncu olabilir? Öncelikle bence oyuncu olmak için e, insanın içinde olması lazım. Yani yetenek çok önemli.
Hı hı.
Eğitimden ziyade tabii ki herkes eğitim alır. Herkes, e, bir de herkes oyuncu olmak e, istiyor. Yani çok arz talep meselesi çok.
Hı hı.
Arz talep çok. E, yani e, çocuklar, gençler çok fazla, ilgi çok arttı.
İlgi arttı. Sektör de çok gelişti ülkemizde.
Çok gelişti. Alternatif çok, e, çok fazla oyuncu aranıyor.
Hı hı.
E, oyuncu olmak için tabii ki şöyle bir özellik lazım. İlk başta gerçekten yetenek e, lazım eğitimden önce. Eğer insan içinde yetenek yoksa, sadece özenti ile bu mesleğe girmek istiyorlarsa bence hiç girmesinler.
Hı hı.
Zaten Türkiye şartlarında çok zor bu işi yapmak. E, yani maddi manevi çok zor.
Tabii.
E, ama drama okulları var, drama kursları var. E, yani tabii ki çocuklar, gençler bu şekilde ilerleyebilir, drama eğitimi alabilir. Ben de drama eğitmenliği yaptım kısa bir dönem. Ama oyunculuk çok farklı. E, Türkiye'de bu sektörde olmak gerçekten zor. E, benim önerim, e, yani gerçekten yeteneği olan bu işe girsin. Yoksa e, yok, pek fazla ilerlemiyor öbür türlü.
Kesinlikle. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna yaklaştık.
Teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii, e, seyircilerimize şunu iletmek istiyorum. E, sinema, tiyatro severler e, mutlaka bizi destekleyeceklerdir. E, biz e, elimizden geleni yapıyoruz. En iyi şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz. E, oyunumuzu oynamaya çalışıyoruz. Seyirci karşısına çıkıyoruz. Umarım e, beğenirler, bizi desteklerler. E, ben tiyatro oyunlarına devam ediyorum. E, izlemek isteyenler her zaman oyunlarıma gelebilirler. Reklam veriyoruz zaten. E, söylemek istediklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice güzel başarılar ve projeler diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz, çok mersi. Bugünkü konuğumuz oyuncu, dansçı Ayşegül Kaygusuz'du. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.